Burun dolgusu ile burunda hangi değişimler yapılabilir? Burun dolgusu ile burun ucu kaldırılabilir. Burun ucu ve sırtı arasındaki kemerli görünüm ortadan kaldırılabilir. Burun sırtı ve alın başlangıcı arasındaki çöküklük düzleştirilebilir. Burnun sağ ve sol yarımı arasındaki asimetriler düzeltilebilir. Eğer burunda bir kavisli görünüm mevcut ise bu görünüm gizlenebilir. Travma sonrası veya ameliyat sonrası burunda bir çöküklük kalmış ise bu çöküklük düzeltilebilir. Burun hava yolları genişletilebilir ve böylelikle nefes alma rahatlatılabilir. Burun ön profilden daraltılabilir. Burun kanatları yan profilden daraltılabilir. Burnun yüze oranla hacmi küçültülebilir.